Tan Sağtürk bin dokuz yüz altmış dokuzda İzmir'de doğdu. Sanata duyduğu ilgisini orta ve yüksek öğreniminde konservatuvar eğitimi alarak pekiştirdi. Eğitimi bittiğinde ise asıl zorlu maraton başlamıştı onun için. Çünkü baleye olan aşkı her geçen gün daha da büyüyordu. Kendi imkanlarıyla yaptığı çalışmalar herkes tarafından beğeniliyor ve göz dolduruyordu. Ve hiç beklemediği bir anda Fransız Genç Balesi'nden teklif aldı.
Robert Berthier'in e, bakışları bana doğru döndü, beni çağırdı. Ve e, Fransız Genç Balesi'ne girmem için o anda teklifte bulundu.
Bu teklifle birlikte ilk profesyonel çalışmasını Paris'te gerçekleştirdi. Bu başarısı Sağtürk'e farklı bir unvan da kazandırmıştı. O, Fransız Devlet Balesi'ne kabul edilen ilk ve tek yabancıydı. Ardından Rusya, İspanya, İtalya, Tunus, İsrail gibi çeşitli ülkelerde turnelere çıkmaya başladı ve artık dünyaca tanınan bir bale sanatçısıydı. bin dokuz yüz doksanlı yıllardan itibaren yurt dışında birçok başarıya imza attı Tan Sağtürk. Ama kendi ülkesinde bale yapmak onun için bir ayrıcalıktı. Dünya ülkelerinde kendisine sunulan bütün olanakları bırakarak Türkiye'ye gelmeye karar verdi. Artık amacı tıpkı kendisini taşıdığı gibi Türk balesini de dünyaya taşımaktı. Dünya çapında sanatçılar yetiştirmek için İstanbul'da Tan Sağtürk Bale ve Dans Eğitim Merkezi'ni kurdu. Hayallerini gerçeğe dönüştürmek isteyen sanatseverler için İstanbul'un ardından Ankara, İzmir, Samsun, Diyarbakır, Gaziantep ve Mardin'de de eğitim merkezleri açtı. Bugünse gerek eğitim merkezleri gerekse katıldığı organizasyonlarla insanları sanata davet etmeye devam ediyor. Geniş bir sanat tarihi bilgisi, vurgulu konuşmalar ve güzelliğe duyduğu hayranlık. Bu modern prensin dans aşkıyla dolu yaşamında sanatıyla kurduğu binanın çatısı çok yükseklerde görünüyor ve her geçen gün daha da yükseliyor.
Evet, dans etmek ve yapı kurmak. İki temel ve köklü sanat dalı. İkisi de insanla birleşir ve ikisi de özenle birleştiğinde hayranlıkla izlenir ve takdir edilir. Bale bu iki köklü sanattan dansın bazen en yumuşak, bazen en heyecanlı, vücut dilinin en estetik anlatımıdır.
Balenin sahne sanatları arasında en avantajlısı olmasını sağlayan şey de çekiciliğidir. Ülkemizde de küçük beylerden çok küçük hanımlar ailelerinin de desteği ve merakıyla küçük birer Kuğu Gölü balesi dansçısı Odette olma yolunda ilerliyorlar. Şimdi ekip arkadaşımız Esra Dikmen'in onların arasında geçirdiği saatleri ve hazırladığı dosyayı izleyelim. Ardından küçük melekler ve bu sanatın uzmanlarıyla birlikte olacağız.
Enstrümanı vücut olan bir sanat, toplumun karmaşık hayatı içinde estetik anlayışının ve ayrı bir dünyanın başladığı nokta. Tüm sanat dallarını bünyesinde toplayan zerafetin sembolü bale. Estetik ve zerafet denilince ilk akla gelen sanat dalı hiç şüphesiz ki bale. Özellikle küçük kız çocuklarının düşlerini süsleyen bu dünyaya adım atmak, birçok sanatı da bir arada yaşamak demek. Tiyatro, müzik, resim hemen hemen hepsini bünyesinde barındırıyor bu sanat. Bale eğitimi alırken disiplinli, aynı zamanda özverili bir şekilde çalışmak, alabildiğine renkli ve zevkli olan uzun bir süreçten geçmek, yani deyim yerindeyse parmak uçlarında yaşamak gerekiyor.
Genel olarak çocukların vücut yapılarını, baleye uygun olup olmadığını e, bakarak anlıyoruz. Daha sonrasında uygunlarsa eğitimi alıyoruz. Anatomik olarak belli duruşları öğretiyoruz. Teknik olarak belli pozisyonları veriyoruz. E, belli streç egzersizleri yapıyoruz.
Eğitim süreci ne kadar peki balede?
E, kursumuzda on bir yıllık bir eğitim süreci var. iki yılda stajı kapsıyor. Buradan mezun olduklarında bale okulu açabiliyorlar.
Tüm dünyada binlerce kişinin izlediği gerçek bir eğlence ve kültür olan bale her yaş ve kültürden birçok insanı bir araya getiriyor. Ev hanımları, iş adamları, din görevlileri, tepkilerini dile getirenler, becerilerini su altında sergileyenler, bu sanatı yöresel kıyafetler ve figürlerle icra edenler, hem baleye aşık hem de kilolarıyla barışık olanlar ve küçük melekler. Bu melekler Tan Sağtürk Bale ve Eğitim Merkezi'nde narin bedenlerini farklı şekillerde kullanabilmek ve balenin estetik figürlerini en iyi şekilde sergileyebilmek için buluşuyorlar. Baleye nasıl başladıklarını onlara sorduk.
Babam gördü, anneme söyledi. An- annem bana sordu galiba. Ben de o zaman söyledim, ben gitmek istiyorum. Onu unuttum ama. Ben bale yapmayı çok istiyordum. Sonra da böyle. Selma bak. Selma bak. O istedi ama ben ona Nema diyorum. O istedi balenin başlamamı. Ben istedi. Ben
Peki bale yapan bir insanın nasıl beslenmesi gerekiyor?
çok yemek yemek gerekiyor.
Sabahları iyi kahvaltı yapmak gerekiyor. Sütten besleniyorsunuz, peynirden.
Bir bale gösterisi dans, müzik ve tasarımla dramatik bir öykü anlatabilir ya da hiçbir öykü olmadan yalnızca müziğin dans aracılığıyla bir yorumu biçiminde sunulabilir. İnsanoğlu geçmişten günümüze estetik figürler sayesinde birçok duygusunu vücut diliyle balede anlattı ve anlatmaya devam ediyor.